Yavuz Sultan Selim, henüz tahta çıktığında sert mizacı ve kararlılığıyla dikkat çekiyordu. Kısa ama etkili sekiz yıllık saltanatında Osmanlı'yı bir dünya imparatorluğuna dönüştürdü. bin beş yüz on dörtte Çaldıran'da Safevileri mağlup ederek Doğu'nun kapılarını açtı. Bu zafer, Osmanlı'yı sadece batıda değil, doğuda da hakim kılacak büyük bir adım oldu. Selim, atının üzerinde ordusuna önderlik ederken sancaklar göğe yükseliyordu. Ardından bin beş yüz on altı Mercidabık ve bin beş yüz on yedi Ridaniye seferleri geldi. Memlükler tarihe karıştı, Osmanlı artık Mısır ve Suriye'nin hakimi oldu. Kahire kapılarında Osmanlı sancağı dalgalanırken Selim sert bakışlarıyla şehri selamladı. En büyük dönüm noktası ise hilafetin devridir. Abbasi halifesinden peygamberin kutsal emanetlerini alarak İslam dünyasının lideri artık Osmanlı oldu. Kudüs, Mekke ve Medine Osmanlı himayesine geçti, sancak göklerde dalgalandı. Yavuz sadece savaş meydanlarında değil, halk arasında da görülen bir padişahtı. Çarşılarda tüccarlarla konuştu, dualarla seferlere çıktı, ordusunu adaletle yönetti. Onun adı kısa ömründe kazandığı büyük zaferler, ileri görüşü ve sarsılmaz iradesiyle tarihe geçti. Yavuz Sultan Selim, Osmanlı'nın en kudretli çağlarının kapısını aralayan hükümdardı.